Hepimizin, hemen hepimizin hakim olduğu bir 10 emir var. Şimdi ben buradan 10 emri açacağım. Bir dakika, neredesin? Heh. Şimdi 10 emir. Musevilikte 10 emir. Zaten filmden filan da herkes aşağı yukarı mevzuyu biliyor. İsrailoğullarının Mısır'dan çıkmaları üzerine işte Tanrı'nın, yani Rabbin kutsal kitapta onlara gönderdiği uyulması gereken 10 kurallık bir yasa. Şimdi biz şunu biliyoruz. Mısır'da yaşarken Hazreti Musa da peygamberliğini ilan ettikten sonra ve dine çağırdıktan sonra onları ve Firavun'la ters düştükten sonra Hazreti Musa'ya tabi olanlar Mısır'dan ayrılıyorlar.
Hı. Kalkıyor, evet, çıkıyor.
Firavun'la adamları peşlerine düşüyor. Meşhur işte Kızıldeniz yarılıyor, giderler işte sulara kapılıyorlar vesaire.
Evet.
Ondan sonra dağın etrafında işte Sina
Hangi dağın etrafında?
olsun gidiyorlar ve sonra Hazreti Musa'nın Allah'la konuşması,
Kendi tanrısıyla, evet.
ondan sonra ona 10 emrin verilmesi, levhalarla birlikte ona tabi olanlarla buluşması. Şimdi oradaki 10 emirle ilgili olarak şuradan okuyorum. Ha, bu arada çok fazla ilgi varmış ve kitaptan çok isteyen de varmış. İlk sorumuz Hazreti Musa'ya ilk ilahi emirler hangi dağda verilmiştir? İkinci sorumuz da şu olsun. Kudüs'ün en büyük imar faaliyeti hangi padişah döneminde yapılmıştır? Ama Osmanlı zamanı fetheden padişah değil, onun oğlu olarak ipucunu da vereyim şimdi.
<laughs> Zaten dağ içinde ipucunu verdi.
Yani doğru. Bak diyor ki 10 emir. Benden başka tanrın olmayacak. Putların önünde eğilmeyecek, onlara tapmayacaksın. Tanrı Rabbin adını boş yere ağzına almayacaksın. 6 gün çalışacak, bütün işlerini yapacaksın. 7. gün bana Tanrın Rabbe Şabat günü adanmıştır. Zaten bunlar çalışmaz. Anne babana saygı göster. Öldürmeyeceksin. Zina etmeyeceksin. Çalmayacaksın. Komşuna karşı yalan yere tanıklık etmeyeceksin. Komşunun hiçbir şeyine göz dikmeyeceksin diye emirleri var. Şimdi bu peki bu 10 emir yok mu onun içinde? Yani inandıkları tamam peki o zaman bu örtüşmüyor ya.
Var var, çıkışta var, tanrının içinde var. Olur mu ki? O bir başka Yahudi'yi öldürmeyeceksin.
Yeşaya kehanetiyle.
Sadece Yahudi toplumu için kalanların hepsini öldüreceksin diyor zaten.
Yeşaya kehanetinde.
Tabii tabii.
Tabii biz de bu arada bizim varlığının inandığımız Tevrat'ta Bu tahrif olmuş.
Tahrif olduğunu kabul ediyoruz.
Evet. Kabul ettiğimiz kitap olduğu için o farka ortaya koymak lazım.
Şimdi şöyle bir şey var tabii. Bize çok soru geliyordu öyle bir zaman, hala gelir mutlaka.
Hı hı.
Niye Tevrat'ı anlatıyorsunuz, İncil'i anlatıyorsunuz diye. Geliyordu devamlı. Aslında şunu söylemek lazım, karşı tarafı anlayabilmek için ne yaptığını, işte adam Yeşaya kehanetini göreceğiz demiş. Bunu anlayabilmek için tabii ki bunlara bizim onların gözüyle bakmamız lazım. Bu bir strateji meselesi. Burada ilginç olan şu var tabii. Kehanetlerin en büyük bölümü sizi cezalandıracağım diyor önce Yahudilere. Sonra affedeceğim diyor. Daha günahkarlık Hz. Musa'nın dağa çıktığı zamandan başlıyor. Adı malum dağa. Ne? On emri alıyor, Tanrı'yla iletişim kuruyor. Aşağı indiğinde halkını bir görüyor ki altından bir buzağı yapmışlar, ona tapıyor.
Hatta karınları doysun diye onlara verilen, onları biz istemiyoruz artık, bıktık yemekten diyorlar.
Evet. Mannaları, evet böyle bir şey. İşte böyle böyle günahkarlıkları başlıyor diyor.
Hı.
Cezalandıracağım diyor. Daha ilk baştan başlayan şeyler. Ama bu kehanetler mutlaka bütün günahları işleyecek Yahudiler, çok önemli burası bence. İstediklerini yapacaklar, istediklerini öldürecekler, sonra affolacaklar ve kendi altın çağlarını yaşayacaklar. Bu çok önemli işte. Bir tek halkı ilgilendiren bir kitap.
Yani o zaman şu, yani bu kitaba inandıklarına göre o zaman diyorsun ki kitap şunu söylüyor.
Her şeyiniz meşru diyor yani.
Ya zaten ne yaparsan yap, hani temize çıkacaksın.
Temize çıkacaksın diyor. Şimdi bu ilginç bir kitap. Çünkü Mesih'e atıfta bulunuyor ve Luka özellikle İncil'ler buradan referans alarak İsa Mesih'tir diyor. Şimdi Hristiyanlığı da ilgilendiren tarafı var.
O yüzden mi Hristiyanlardan da destek alıyorlar?
Destek alıyor. İkinci olarak tabii Hristiyanlık oluştuğu zaman işte dört İncil, dört İncil'in yanında elçilerin işleri, diğer kitaplar, mektuplar ve az sonra konuşacağımız çok önemli, burayı bekleyin, Vahiy kitabı. Onlardan sonra eski ahit de ekleniyor kutsal kitabına Hristiyanların. Yani Hristiyanlar da bu kitabı kabul ediyor otomatikman. Yaşayan
Ayrıştıkları nokta tabii şu, Yahudiler bu kitapta kendileri refah erdikten sonra neyse ele geçirdikten sonra o toprakları diyorlar ki zaten sonsuz krallığı kuracaklar.
sonsuza kadar altın çağı,
Bu arada hem bu dünyayı kurtaracaklar hem ahiretlerini kurtaracaklar.
her şeyini hani burada zaten kuruyorlar krallığı.
Ha. Ama Hristiyanlarla ayrıldıkları nokta şu, Hristiyanlar da işin bu kısmına kadar onlara destek verecekler ama onlar ele geçirdikten ve işlerini hallettikten sonra zaten onların canını okuyacaklar.
Onlar gelecek. Zaten evangelizmin temeli de bu, az sonra görürüz.
Peki bu farkında değiller mi başlarına ne geleceğinin? Ama tabii inanç.
Ama tabii ki inanç bu. Biz yaparsak zaten başkası gelmez diyor.
Şimdi burada ilginç olan bir başka nokta daha var Yeşaya kitabında. Hem Kudüs'teyken hem sürgün sonrası olayları öngörmüş oluyor iki tarafta da ve karşı toplumlara saldırıyor.